Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün hamsi temizlemeyi göstereceğim size. Hamsileri bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Çok da pratik bir temizleme olacak. Bakın nasıl temizliyoruz. Arkadaşlar bakın kafasını tutuyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Temizleme işi böyle. İçini de güzelce yıkamamız lazım. Bakın arkadaşlar. İçi temizlendi. Bakın. Suya atıyoruz arkadaşlar ondan sonra. Bakın hamsilerime. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kafasını şuradan tutuyorsunuz. Şöyle koparacaksınız arkadaşlar. Kesebilirsiniz de. Bakın. Bu şekilde temizleniyor arkadaşlar. Balıkçıda kimileri ben kendim temizliyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar, çünkü balıkçıdan aldıklarımı da tekrar etmek zorunda kalıyor. Limonla da ellerinizi güzelce ovarsanız kokusu çıkar arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Sonra suya. Bakın. Bakın arkadaşlar. Hamsi yiyin arkadaşlar. Bakın temizledim arkadaşlar. Bu kadar. Bakın. Bir zorluğu yok yani. Bakın. Bakın ağzını da açtırayım. Bakın ağzı da açıldı. İşte bakın bu şekilde arkadaşlar. Koparıyorsunuz bu şekilde. Ve çıkarıyoruz arkadaşlar. Kedilere verebilirsiniz. Ha bu arada arkadaşlar çok da güzel bitki besleyici. Size söyleyeyim. Bakın arkadaşlar temiz. Pardon. Suya atıyoruz. Direkt suya atın arkadaşlar. Bakın bu şekilde alıyorsunuz. Kafasına asıldığınız zaman arkadaşlar çıkıyor. Bakın balığımızın büyüklüğünü görüyorsunuz. Kamera olmay- tutan olmayınca arkadaşlar biraz zorluk çekiyoruz. Yapacak bir durum yok. Bakın.
Bakın arkadaşlar, balıklarım güzel, gayet büyüktür. Bakın görüyorsunuz. Nasıl arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle tutuyorsunuz, şurasından sıkıca tutun ve çekin kendinize göre bakın. Temizlemişimi böyle. Bakın içinde de bakın içinde hiçbir şey yok. Tertemiz oldu. Bakın şöyle sıkıca bakın. Şöyle tutun. Tabii sürekli yaptığım için ben basit yapıyorum. Bana basit geliyor artık. Bakın. Bakın. Çiçekleri arkadaşlar, çiçeklerin diplerini de koyabilirsiniz. Çok güzel çiçekleri besliyor. Bitkilere çok faydası var. Biraz derine gömeceksiniz. Şu kadar şeysi, kafası mesela arkadaşlar yetiyor. Şöyle atacaktık onu. Yanlış yere attık. Bakın. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar temizlemeyi. Arkadaşlar tuzlu suya da koyabilirsiniz. Tuzlu yapıda da koyabilirsiniz. Ben direkt suya atıyorum. Bakın temizledim. Bir zorluğu yok. Bakın. Tutup atıyoruz arkadaşlar. Izgarada yapabilirsiniz. Tavada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Unlamasını daha önce göstermişim. Poşete koyup sallayabilirsiniz. Direkt şey olur. Bakın. Bu şekilde. Ben bunları kedilere veriyorum. Hı hı. Bakın şöyle. Artık bu işte uzmanlaştım. Bakın hiç küçük balık yok arkadaşlar. Direkt büyük. <clears throat> Bakın hiçbir tane pislik kalmadı arkadaşlar. Buradan sıktırdığınız mı zaten geliyor. Elinizdeki kokuyu çıkarmak için de güzelce yıkadıktan sonra limonlayın. Kola, limon kolonyası da iş görür. Bildiğimiz limonlar da iş görür arkadaşlar. Koku çıkar. Ben zaten banyo yapıyorum. Bakın.
Her hafta yemeli arkadaşlar. İyot içeriyor. Hamsilerin maşallah var. Bu şekilde arkadaşlar bakın. İçinde hiçbir şey yok. Arada bir e, kameraya bakıyorum arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum ama yapacak hiçbir şey yok şu an. İçine atmamışımdır umarım. Tek tek yıkarken de kontrol edin arkadaşlar. Bu şekilde. Kafasını tutup aslanın arkadaşlar. Bazı insanlar balık sevmiyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Düzenli şey yaptıktan sonra şey yolup gidiyor. Kılçığı da geldi arkadaşlar. Bakın. Onu alalım. Hı hı. Bakın arkadaşlar balıklarıma. Balık bakın. Bakın şu şekilde. Nasıl arkadaşlar? Boyları güzel. Tuz döküyorum arkadaşlar yıkadıktan sonra. Tuzlu suya koymanız gerekiyor. Kokmaması için. Balkonda yapın. Eviniz kokmasın. Çünkü balık kokusu siniyor arkadaşlar. Havalandırıcı açıyorum. Bu şekilde yapıyoruz.
Fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bitmek üzere. Bakın şu şekilde çekiyorsunuz. Kafasını karnına doğru çektikten sonra arkadaşlar olay bitiyor. Bitmek üzere arkadaşlar. Bakın kaç dakikamı aldı? Sanırım beş altı dakikamı anca aldı. Yani o kadar zor bir şey değil. Zaten yarım kilo alıyorum arkadaşlar. O kadar çok almıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar içine, içinde hiçbir şey yok. Hı. Balıklar gayet güzel ve taze. Kilosu yirmi beş liraydı arkadaşlar. Bir günde çupra göstereyim arkadaşlar nasıl temizlediğimi. Balıkçıda temizletmiyorum. Bazen çok acil işim olursa temizletiyorum. Genelde kendim temizliyorum arkadaşlar. Çünkü dikkat etmeliyiz yediklerimize, içtiklerimize. Arkadaşlar bitmek üzere. Bu şekilde arkadaşlar bir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Bir tane, iki tane kaldı. Son. Fazla bir zamanımı almadı. Böyle videolar arkadaşlar isterseniz çekerim. Bakın bu da bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bakın hepsini temizledim. Şimdi tekrar suya koyacağım, tuzlayacağım. Yıkacağım tek tek. Bakın hiçbiri tertemiz oldu. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.